Depoya mı? Depoya mı geçiyoruz?
Yok hayır, depoya değil.
Dışarıda.
Böyle dövmeler falan gözüküyor ya, daha güzel oluyor karakter. Bu yürüyüşe en güzel giden kombin bu bu arada.
Akasya kalsa bir şey olmaz herhalde.
Hola.
La.
Öyle.
Orale.
Öyle. Nick gel. Bisikleti bırak da gel. Nick, az önce konuştuğumuz olayla ilgili bir arkadaşlara açıklama yapmak ister misin?
Şimdi beyler, şöyle bir durum var.
İyi, dinliyor.
Az önce bu yeni dostlarla haberiniz vardır.
Si.
İyi, saygısızlar.
Bir görüşme yaptık biz. Aynısını onlar da size diletti de o bunu şey yaparız zaten.
Hı hı.
Tam buradan çıkarken bir tane araç,
O yok ya, o biz yanlış görmüşüz.
o yalan mıymış? Yanlış mı
O
Yanlış o ya.
görmüşüz?
Yanlış görmüşsünüz onu.
biz yanlış görmüşüz. Araba hızlıymış, elemanın ayağı takılınca biz buradan görememişiz, uzaktık ya oraya.
Ha.
Hızlıca geçtim gittim. Bizimkiler de sen vurdun. Yo dedim ben hızlıca geçtim gittim hiç şey yapmadım.
Ya öbür muhabbet ya.
Ha, suçu size attı o zaman doğal olarak.
Öbür ikisi.
Hangisi?
Nick şu söylemeyelim dediğimiz muhabbet şunu söyleyeyim, toplu konuşunca yine söyleriz.
Ya şimdi şöyle bir mevzu var.
Biz size olayın başlangıcını söyleyelim isterseniz.
Şu zamandır
Biz de olayla ilgilenmiyoruz ya.
Okey.
bizim takıldığımız bir konu var ya.
Hı hı.
İki konu.
Ey,
Cameron istiyorsan sen konuş.
Yok yok, ben araya giriyorum.
İki konu neden? Benim bildiğim bir konu var.
İki tane. Southside kuralları bir de.
Tamam o ikinciyi şu an şey yapmayacağım.
Yok yok. Şimdi de şey yap, sonra da yaparız.
Tamam. Tamam neyse. Şimdi birincisi çocukların söylediğine göre ilk ırkçılığı siz yapmışsınız. Çikolata falan demişsiniz. Böyle bir şey var mı?
Irkçılık mı?
Evet.
Neyse ben zaten ırkçılık görüyorum sürekli, bir de ırkçılık mı yapacağım üstüne?
çikolata mı demiş?
İyi.
Bilmiyorum.
Siz zaten her zaman görüyoruz bizi PD'de.
Ay drama hemen dur bekle.
Aynen işte ona şaşırdık zaten.
Drama varsa biskrem.
Yalancılar.
Aa, ne diyecek biz insanlar öyle?
Kendileri bizim mahallenin geçtiler. Orta parmak gösterdiler.
Aynen.
5-6 tane bisiklet. Şarkıları aça aça.
Bir kola koyayım dur.
İyi, yani sizin bu cadde üzerinden geçseler pek hoşunuza gitmez diye düşünüyor.
Ya buradan bisikletle
Geçtiler.
Bir şu zamana kadar size hep saygı gösterdi.
geçtiler ama bize şarkı açmalılar, hareket çekmeliler ki şarkı açsa da ya bunun çözümü ilk olayda direkt bıçaklamak değil. Onlar da bu karşı mahallede yaşıyorlarmış. Sizin işinize karışmak bizi ilgilendirmez.
Afiyet olsun, teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne yaparsanız yapın ama
Peki orta parmak?
biz onunla konuştuk. Bize de yaptıklarını söyledi MC.
Hı hı.
Ya amını sikeyim ya.
Yapmadık dedi. Yapan varsa da tespit ederiz.
Kolayı döktüm, belanı
Cezasını veririz. Merak
Zaten
sikeyim ya.
O zaman
bunlar takmış saygıya karşı saygı, saygıya karşı saygı deyip duruyorlar.
iki defa saygısızlık yaptı o zaman.
İki defa yalan söyledi.
Şimdi Ese öncelikle şu konuyu bir şey yapalım. Irkçılık muhabbeti diye bir şey olmadı Ese.
Of gerçekten of amına
Öyle bir şey yok.
Ha, aynen.
koyayım.
Asıl benim için ilk önemli olan şey o.
Yani bunu bir şey yapalım öncelikle.
Aynen.
Yani bunun
İkincisi
Korktum amına koyayım.
doğruluğunu hiçbir şekilde öğrenemeyeceğiz büyük ihtimalle. Siz veya onlar, ikinizden birisi doğru söylüyor. Bunun doğruluğunu biz orada olmadığımız için ne kadar konuşulursa da konuşulsun kanıtlayamayacağız.
Kolayı döktüm ya.
Peki.
Yani, evet doğru düşünüyor. Evet.
bahsedeyim mi bundan şimdi? Bence daha kalabalıkken hep beraberken konuşsak.
Bahset bahset. Bahset, kalabalık kendi konuşuruz üzerine ya, ne fark eder? En azından bir fikir alalım.
Şimdi şöyle bir durum daha var. Denilene göre şöyle bir şey denmiş.
Ne kaldır şunu oğlum, onun amacı o zaten.
Southside'da kuralları ben koyarım demiş Tuko. Öyle bir suçlamada, böyle bir ithamda bulundular, evet.
Tuko mu söylemiş? Tuko şu an uyuyor.
Siz yok muydunuz orada?
Siz yok muydunuz yanında?
Ben duymadım ya da bilmiyorum.
Ben flankteydim mesela, ben flankteydim.
Şey,
Ben bu arada hiçbirinde yoktum.
Flank'teydin.
Uyuyordum ben full evde.
Tamam şu an uyuyor olsa bile böyle bir şey söyleyebileceği anlamına mı geliyor?
ortalık çok karışıktı. Söyledi demiyorum.
Bizi söyledim söyledim bilmiyoruz.
Şeyi, yarın toplanıp konuşuruz tekrardan olmadı.
Yani ben Tuko yokken burada ise onun yerine söyler veya söyleyemez diye bir şey diyemem.
Şey,
Söyledi mi?
Neden canım, hep birazdan konuşmuyor musunuz siz?
Söylemedi mi bunları?
Yani aranızda fikir ayrılıkları mı var?
hayır.
Ha.
E? Ya diyelim ki dedi, ne olacak o zaman?
Öyle bir şey söylenmediğini bilmiyorum.
Atıyorum, sizin görüşünüz ne bu konuda?
Southside sadece ne denmiş tam olarak?
Mesela böyle bir şey dendi.
Southside'ın kurallarını, evet.
Southside'da kuralları ben kurarım demiş.
Kuralları ben koyarım demiş. Tek başına mı?
Aynen. Aynen.
Yani herkesin bölgesi vardır. Herkesin sınırları vardır. Oradaki herkesin
Herkesin sınırları var ama burası Southside işte, problem orada.
şeyi işte herkes kendi sınırında kendi kuralını koyar. O adamlar da bize sınırını açtılar. Bizim sınırımıza geldiler. El hareketi çektiler.
İşte ben de bundan bahsediyorum. Sınır diye bir şey yok. Burası Southside'sa
Yani bizim
Genel olarak Southside'ın kurallarını ben koyarım
Southside'dır genel olarak.
genel olarak Southside'da bilmiyorum, gerçekten duymadım.
diye bir cümle söylenmiş. Yani Barrio'nun kurallarını ben koyarım dememiş. Southside'ın kurallarını ben koyarım dememiş.
Şeyi biliyor.
Ya Paco, bizi biliyorsun, biz o çocuklar genç.
Barrio'yu dese zaten problem yok.
Biraz da küçük çocuklar, heyecanlı çocuklar.
Hı hı.
Biz onlara benzemeyiz. Bu bir tehdit değil ama eğer böyle bir şey söylenmişse de biz mahallenizden bisikletle çekip orta parmak çekmeyiz.
Tamamdır, yarın konuşalım o zaman tekrardan. Şu an bizim konuşma pek uygun değil.
Olur. Tuko'ya da söylersin. Yani o çocuklara da söyledim.
Yani şu an aramızda bir OG member bile yok.
Anladım. Yani sizin bileceğiniz şu. Ya ben o çocuklara da söyledim. Ortalık birazcık durulunca bir direkt toplu Southside konuşması yapalım.
Pek yani onlarla şu an pek konuşacağımızı sanmıyorum da ileride olabilir.
Bunu onlarla konuşmak gibi düşünme. Southside'la konuşmak gibi düşün.
Şey o zaman olur.
Bizimle konuşmak, yan mahalleyle konuşmak gibi düşün.
Okey.
Yani sonuç olarak burası bildiğiniz gibi dışarıdan bağımsız bir dünya.
Arda'ya çukur yaramış.
Burası farklı bir yer.
Evet.
<laughs>
Burası Vespucci'ye benzemez.
Sıyı sıyı.
Cortez'e benzemez.
Ben çok merak ettim. Neden çıktı sizin içinizdeki olayı? Anlatmak zorunda değilsin.
Hangi olay?
Bu çocuklarla olan işte.
Çocuklarla diyor ya.
İşte dedim ya.
Orta parmak çekmişler mahallede.
Orta parmak, şarkı
Şarkı açmışlar.
Şey,
Saygısızlık yapmışlar.
ve sadece defalarca, bir kere de değil.
defalarca geçtiler önümüzden. Defalarca geçtiler ise. İki kalabalık
Sınırı zorladılar yani.
Sıyı.
grup bir araya geldi. Bir şeyler söylendi. Sarı civciv, marı civciv dendi. Bir şeyler oldu.
Aynen.
Ortalık karıştı ise.
Bunu topluyken konuşmak çok daha mantıklı.
Anladım.
İki tarafta bir aradayken.
Ya şimdi zaten şöyle, ne onların dediğine inanabiliriz.
Çünkü bu
Sonuçta sizde de bir şeyimiz var. Ama siz de diyorsunuz ki biz yoktuk. Tuko böyle bir şey demedi. Size de inanamıyoruz o yüzden. Dediği gibi bunu kalabalık bir şekildeyken konuşmak en mantıklısı.
normalde bizi ilgilendirmeyen bir olay ama bu tarz sözler söylendiyse bizi de ilgilendiriyor demek ki.
Ben Tuko'ya söylerim o zaman. Bir toplantı düzenleriz.
Bunu onları da ararız. Gelirler mi gelmezler mi bilmiyorum ama en azından
Hatta
Onların biraz ağızları biraz gevşek ama. Ben sana diyeyim.
bilmiyorum. Ya en azından şu söylenen laflar açıklığa kavuşsun mu?
Aha.
Kafalarda soru işareti kalmaz.
İşte ya ağızları gevşek, kanları kaynıyor. O yüzden de Tuko'nun kanı da kaynamıyor. Böyle bir cümle kurabileceğini şaşırdım ben. Sıkıntı orada zaten, anladın. Tuko normalde bildiğim kadarıyla gayet aklı başı yerinde bir adam ya.
Sıyı sıyı konuşulur onlar, problem değil.
Kızları kim çağırdı lan?
Hassas.
Ne?
Sen çağırmadın mı?
Ben Tuko'ya söyleyeceğim konuşmak istediğimizi.
Gel biz onları alıp başka yere gittik. Arkada duralım.
Tamamdır.
Konuşuruz o zaman. Adios.
Tamam.
Tamamdır.
Tuko uyanıkmış bu arada.
Hadi.
Tuko
Uyanık mıymış?
Uyanık mı gelsin o zaman? Gelsin.
Yani
Gelsin
Söyledim geldi.
isterseniz Tuko gelsin, isterseniz yarın komple full yapalım.
söyle gelsin.
O da olabilir. Yani şu an yine biz de az kişiyiz.
Tuko yani
Tamam, Tuko konuşmak istiyor mu peki?
Tamam şu an olsun olmasın.
şu an çözülsün ise.
Zaten duymamız gereken kişi Tuko.
Aynen öyle.
O zaten yani başkası gelse bu sefer karşılıklı konuşacaklar, bağırışacaklar, bir şey olacak.
Konuşmaya
Kim sakin az kişi ama
Aynen Tuko gelsin bir anlatsın o zaman.
Bence de.
Çünkü ben olaydan habersizim.
ben yani neredeyse yeni uyandım.
Hola.
Öyle. Hoş geldin.
Ya.
İyi, hoş bulduk. Ne oldu?
Nick.
Tuko, nasılsın?
Si. İyi. Sen nasılsın Nick?
İyi. Bir şeyler duyduk, bir duyum aldık da onu bir soralım dedik. Sizinkilerin de haberi yokmuş.
Si, dinliyorum.
Sen galiba bir cümle kullanmışsın bugün.
Ne gibi bir cümle?
Hepimizi dahil eden bir cümle. Bir dakika, Yaşar arıyor. Efendim?
Neymiş şimdi?
Southside'da kuralları ben koyarım demişsin. Bu şeylerle takışırken.
Bunu onlar söyledi.
Onlar mı söyledi?
Onlar mı söyledi size?
Evet.
Şimdi konuştunuz onlarla herhalde, konuşacağız diyordunuz.
Konuştuk.
Ha, konuştuk.
Evet, konuştuk.
Şimdi Öyle bir şey söylemedim. Beni zaten az çok tanıyorsunuz. Bar yönünden geçip bize hareket çektiler, kışkırttılar.
Defalarca.
Daha sonra yanlarına gittiğimizde dedi ki içlerinden biri, burası bizim çöplüğümüz, Southside'ı kastediyor. Burada kuralları biz koyarız. Ben dedim ki size kuralları mı öğreteceğiz? Saygısızlık yapmayın dedim. Burada kuralları biz koyarız. İstediğim yerde gezerim. Sana mı soracağım tarzı cevap verdi. Zaten onun üstüne de kavga çıktı. Ben öyle bir şey söylemedim. Söyleseydim burada söyledim derdim. Zaten söyleseydim burada açık açık söyledim diyeceğimi biliyorsunuz herhalde. O kadar tanıştık.
Aynen ondan konuşalım dedik zaten.
Eğer söyleseydim
Sonuçta bunlar
Öyle umduğumuz için zaten konuşma.
söylerdim.
aynen öyle.
Şimdi biz Southside adı altında burada yaşayan insanlarız, yanlış mıyım?
Evet.
Gerektiği noktada aramızda çatışmalar, düşmanlıklar çıksa da burada belli başlı kurallar var. Biz onlara saygı duyuyoruz. Daha önce size karşı bir saygısızlığımız oldu mu? Sanmıyorum. Sizden bize karşı bir saygısızlık da gelmedi.
US ne yapıyorsunuz?
Aynen.
Hoş geldiniz.
Hola.
Si, hola, orale.
Öyle yani.
Günaydın amına koyayım sonunda.
Sonunda günaydın.
Öyle bir şey söylediğimizi düşünmeleri, hatta size gelip böyle söylemeleri saçma, hatta komik.
Anladım. Yok zaten kanları şimdi kanları kaynıyor zaten, tamam mı? Genç belli hepsi. Zaten bir şeyler yapmışlar. Kafalarınca ağızlarından çıkacak her şey negatif de olabilir, pozitif şeyler de çıkabilir ama genelde bunların kanı kaynıyor. Bu belli.
Si fazla kaynıyor.
Senin de şu güne kadar gördüğüm kadarıyla oturaklı bir adam olduğunu biliyoruz zaten hepimiz. Yalan mı beyler? Cameron.
Doğru doğru.
O yüzden önce bir konuşalım dedim hani, çünkü ağızlarından çıkan her şeye inanacak olsak buralar çok karışır.
Ben severim isemi ya. Olay ne?
Eğer yapsaydım, söyleseydim, söylerdim size.
Aynen.
Ağzımdan çıkan hiçbir şeyden pişmanlık duymuyorum. Duymam da.
Bir muhabbet daha var.
Bu neymiş?
Çikolata olarak başlamış tüm mevzu, öyle dendi bize. Çikolata denmiş, bir ırkçılık yapılmış.
Mevzu oradan mı başlamış? Öyle mi söyledi?
Ya oradan başlayıp başlamaması önemli de genel olarak adamlara çikolata demesi önemli.
Vallahi. Ya böyle bir cümle kullanıldı mı?
Şimdi şöyle.
Önemli olan o.
Polisler bizi içeri aldı. Nezarette. Karşımızda duruyorlardı. Atışmalar oldu. Adam bunlardan birisi şey dedi.
Bana kızarmış tavuk mu civciv mi ne lazım? Açım, öyle bir şey söyledi. Dante de ona karşılık olarak bana çikolata lazım dedi. Bunun dışında bir şey olmadı yani.
Yani bir kavga anında atılmış, çok düşünülmeden yapılmış agresif bir söz sadece.
C O C C C.
Genel düşüncesi böyle değildir diye düşünüyorum Dante'nin.
Yani orada atışma anında hareketler çekilirken, kavgalar edilirken, birbirlerine sallanırken arada geçmiş bir kelime. Sadece bir kere geçti zaten. Irkçılık anlamında yapılmadı yani. Zaten bildiğiniz üzere biz de ırkçılık görüyoruz.
Üzerimize alınmıyoruz o.
Irkçılık yapacak değiliz yani.
Hayır, burada önemli olan ne biliyor musun? Şu an Tuko'nun bunu söyleyebiliyor olması bence. Yani açık açık gelip bunu söylemiş olması şu an bence benim açımdan bir sıkıntı yaratmıyor bu arada. Anladınız mı demek
Dediğim gibi
Da yarat, bana da yaratmıyor.
istediğimi? Yani bunu...
burada mesela sizin karşınıza geçip şey de derdim. Öyle bir şey demedik de derdim, anladın mı?
Ha, aynen. Aynen öyle, onu diyecektim tam da.
Bizim bir hukukumuz var. Dediğim gibi.
Yani bunu da gayet diyebilirdin, dememekle gayet kendini kanıtladın benim gözümde. Sıkıntı yok benim için. Niyetini anlamış oldum en azından.
Tuko, bizim şey düşüncemiz var.
Bilmiyorum.
Genel bir bu adamları da alıp genel bir konuşma. En azından herkesin çizgileri belli olsun.
Southside hakkında genel.
Southside hakkında öğrenmeleri gereken çok şey var gibi duruyor. Daha önce yapılmadık saygısızlıkları yapıyorlar.
Onlar da dahil bir toplanalım. Yani kimin ne derdi varsa bizi ilgilendirmiyor ama konuşulması gereken şeyler var gibi hissettim ben.
Çok ağızlarını tutabilen adamlar değiller Cameron. Orayı idare edebileceğinize emin misiniz? Eğer siz çağır davet ederseniz geliriz.
Bu soruyu sormamış kabul ediyoruz.
İyi güzel o zaman.
Ki olursa muhtemelen ortak bir yerde olur. Burada olmaz, karşıda olmaz, baryoda olmaz büyük ihtimalle. Ama diyorsanız ki
Bir şey diyeceğim, sigarası olan var mı?
Nick sana ne oluyor?
benim de gitmem <laughs> lazım biraz.
Sigaram var mı?
Yok ben kullanmıyorum.
Damian.
Yok, bende de yok.
Cameron.
Son kendime saklıyorum.
Geliyorum ben.
Öyle yani. Yani yarın olmasa öbür gün, öbür gün olmasa ondan sonraki gün bir ara planlarız, biz de sana haber ederiz.
İyi.
Yok, sigarayı ondan dolayı değil mi?
Davet ederseniz kabul ederiz.
Envanteri bug'a girmiştir. Ondan dolayıdır.
Tamam, bu kadar bizim. Sizlik var mı bir şey? Sormanızı istediğiniz bir şey.
No, bizlik bir şey yok. Zaten işimiz başımızdan aşkın.
Nick normalde rolde sigara kullanmıyor.
Biraz hazırlıksız da yakalandık onlara. Bunun karşılığı verilecek.
Anladım.
Envanteri buglanmıştır.
Tamam, size kolay gelsin o zaman.
İyi, size de bir şey yoksa gidelim o zaman.
Yok, bizlik bir şey yok.
İyi, adios o zaman.
Görüşürüz.
Diyor.
Görüşürüz.
Orale.
O öyle değil Yaşar.
Nasıl lan? Orale işte.
Orale böyle sevinirken falan söyleyeceksin.
Ha. Adios.
Adios diyeceksin işte.
Ese adios.
İyi, adios.
Yine karıştırdık ya.
Igor yok mu ya?
Igor bilmem. Hayırdır la olay?
Ya olay çok uzun. Bu karşı mahalle genç çocuklar gelmiş.